Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımda ne var çekiyorum. Hemen o zaman başlayalım. Bir dakika. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kurama inşallah önceki videoda tabii ki yayınlamadım da onu. Arka, önceki videoda kuram çalışmadı. Niye internet çekmiyor? Neyse şimdi bir şey yapardım da. Yeni klasörüm vermemi. Bak bu kadar şey var işte ya. E, şunu bakın. Gomplayer ne işe yarıyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü hiç bilmiyorum. Gomplayer'in ne olduğunu anlamadım gerçekten. Bir de dosyalarıma girseniz var ya. Yuuu. Doldu bilgisayar. Şimdi buna format attıracak. Daha önceki videoda dedim. Ee, öncelikle dosyalarım. Hayır hayır ona girme. O ne? Zaten. Sen ne, olma, ne olduğunu bilmiyorum. Sayarım demeye çalışmış. <gasps> Evet, bilgisayarım gördüğünüz üzere. Ee, bu videoyu bugün de yayınlamayabilirim. Siz bunu nereden bileceksiniz? YouTube. Ah yayınlamayacağım. Yayın, yayınlamayabilirim. Neden? Çünkü maalesef e, bayağı bilgisayar çalışmıyor. Ah şansımız açıldı dosyalar. Belki atarım. Daha iyisini de çekerim. O da format atınca inşallah. Allah'ın izniyle. Ben benim böyle dosyalarım yok ya. Heh, karşı yüklemeler. İnşallah bilgisayar var ya şu anda çok kötü. Bak şimdi. Bilgisayar. Bak beş yüz elli bir gigabayt beş gigabayt boş ya. Data tabii ki o kadar da olmamış da. Yerel diske baksana abi. Bu ne? <laughs> Yani.
Şu Counter Strike orijinal var işte. Windows var. Windows'un klasörü var. Abi bu ne? Bir şey yok neredeyse. Nasıl ya? Arkadaşlar hemen geliyorum. Hemen. Geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar video durukmuş. Video durukmuş. Ben kaç saattir burada konuşuyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? on üç dakika falan olurdu şimdi ya. Bayağıdır çok konuşuyorum. Bakın burada ışıklı pışıklı şeylerim var falan dedim. Burada ışıklı şeyim var. Gerçekten çok güzel. Ben onu kullanıyorum şu anda. Ya abi ya, o kadar emek verdik. Neyse. Boşa gitti. Kamerayı önüme aldım arkadaşlar. Şuradaydı. Bakın buradaydı. Tam şur şurada falan. Şu altta. Şu alttaydı. Şu. Şuradaydı tam olarak. Buradaydı. Ben bunu önüme aldım. Daha iyi görebileyim diye. Şu anda ben kameradan görüyorum arkadaşlar. Bakın burada win, win, Windows'umuz var. Burada yazıyorum. Chrome'u. YouTube'a falan giriyorum işte. Burada Windows on biri ücretsiz nasıl yükselir dedim. Ücretsiz yükseltilmiyor. Biliyorum. Ama ben böyle şey yapmaya çalıştım. Olmadı. Yalanmış. Microsoft'a girdim. Oradan yükle dedim. Onun içinde U S B mi istiyormuş? Ne istiyormuş? O da olmadı. Ya işte öyle. Onun videosunu da çekecektim. Olmadığı için. Olmadı işte. Burada ee, burada Skype falan var. Bu Skype ne arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şurada az önceden beri açık. Tabii ki öyle bir şey değil. Zaten öyle olsa yazmam. Skype'ı da bir de kapatamıyorum. Altta kaldı öyle. Biraz daha şöyle alalım. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Şuraya. Yani bilgisayarım böyle işte ya. Çok bir şey yok. Çok bir şey yok diyorum, ne kadar şey var. Şunları ben bir düzenleyeyim, hemen geliyorum. Gene unutursam yapacak bir şey yok demek. Arkadaşlar bu hale geldi. Yani şu anda. Ben bunu da He he he. Steam'de şu en altta. Microsoft Edge'm var. Hem Chrome'um var hem de Microsoft. Chrome açılmıyorsa Microsoft Edge'ye gidiyoruz. Microsoft Edge açılması Explorer'a gidiyoruz. Explorer açılması da artık şeye gidiyoruz. Neydi onun adı? Mozilla Firefox'a gidiyor. Çok iyi değil mi? <laughs> Burada Roblox'um var. Çalışmıyor. Neden sizce? Çok şey var içinde. Ama bu tamamen sıfırlanınca yeni videolar ve çok iyi videolar gelecek. Bir de bunların içine bir şey takılıyormuş. Çok hızlanıyormuş. Onu da taktıracağız. Bilgisayar inşallah uçar. Uçmazsa da yeni bilgisayar alacağız ve kurulumu da sizle yapacağız. Siz, siz, siz. Like atarsanız belki. Yani belki. Çünkü ben oyun videoları çekmek zorundayım. Oyuncuyum sonuçta, değil mi? Şunu şurada alma düşünüyordum. Burada. Bunu listeden kaldır. Heh, tamam. Diğerleri kalsın. Zaten o çekilmiyormuş. Ee, buraya Opera G X'im var şurada. Tam olarak şurada. Görüyor musunuz? Şu en altta şurada. Opera G X. GOM Player var. Chrome'um var. Skype var. Skype ne olduğunu hala anlayamıyorum. Dosyalarım var. Arkadaşlar dosyalarım. Bakın şimdi. Yerel C diskine gir. Yok, bilgisayarıma gir. <laughs> beş gigabayt sadece boş. O kadar bilgisayarı iyi yapmak için o kadar şey yükledim ki. Daha da kötü yaptım tabii ki. Arkadaşlar bu arada bu bu arada şöyle Fitman şurada gösteriyorum. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Ya abicim şu kamera olayı çok beni deli ediyor.
K M G X yedi. Bu gerçekten çok iyi bir mouse. Ama şu mouse'da şöyle birinde şuradaki döndürme şeyi var ya, şu döndürme şeyi. Buna bir klik yapınca bir şey oluyor ama anlamadım hiç. Yani. Vallahi hiç anlamadım. Huh. Bu arada bu Windows yedi. Haberiniz olsun. Şöyle kamerayı şuraya koyalım. Bakın burada da toplarım var. Eskiden top videoları çekerdik be. İkra sinirlendiği biliyorsanız top atıyordum tamam mı onda da. Sonra bu arada burada da müzikler falan var. Sonra kızdı. Ben orada sihirbazlık de dedim. Hayır arkadaşlar, sihirbazlık değil, yapmıyor dedi. Ben sinirlendim. Git dedim. Git dedim. Gitti. Gitti. Ben sonra İkra'nın yanına gittim. O videoyu izlemediyseniz İkra sinirlendi. Hemen izleyin. Üf, vallahi o video kötüydü ya. Dolgulu ışığı açalım bir de. Şu kameranın ışığı görüntüsünü biraz açalım. Ah. Oh yeah. Çok ışıklı gözüküyorsa arkadaşlar kısalım biraz. Çok, bu da çok karanlık oldu. Bekle. Orada olsun. Bak bu iyi. Işık yerini kapatırsak ne oluyor? Şurası. Ha, tamam. Tamam. Şimdi Grundig var. Ona girmek hiç, hiç istemiyorum. Bozarız bilgisayarı şimdi. Bu arada Roblox videoları da gelecek. C S G O zaten videoları attım bir tane. Onu da izleyin kesinlikle. Çok güzel video. Bak şurada. Bak bu mousepad kayboldu ya. Kolaylıkla bulabiliyorsun. Çok iyi. Klipler diyor bir de. Anlamadım onu. Bilmiyorum. Of. Oh.
Şurada da bir <laughs> ay gibi bir top var. Tabii bu bilgisayarın içinde değil. Ee, bak. Like atmazsanız bu top bir kameraya geliyor. Bu top kaybolmasıya kadar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir, iki, üç. Like at, like atmazsınızdır kesinlikle. Hadi videoya devam edelim. Hmm, Trime K var, anlamadım. Başlat var. Game Loop falan var. Anam onlar çok bilgisayar dolduruyor vallahi ya. Yani futbol. P E S indirmeye çalıştım. Chrome var. Chrome'da da yeni gizli pencere var. H P C destek iki yüz elli dört kırk var. H P D çok iyi bir marka bence arkadaşlar. Grundig'de, Grundig'de, Rampage'de ben çok seviyorum. O üç markayı hastasıyım. Paint var. Hatta şu en son yaptığım çizim. Bakın şimdi dıp dıp. İşte benim yapacağım resim bu kadar olur. Bak ne yapmaya çalıştım biliyor musun? Hayal gücüm aslında iyidir benim. Bak burada bir dinozor yapmıştım. Kendisinden eser kalmadı tabii ki. Allah rahmet eylesin oldu. Ah falan yazıyor. Eh yazıyor. Oh yazıyor. Öldüm yazıyor falan yaz. Bak burada bir eser vardır. Eser eser. Bak burası kara delik, şu ortalar. Şuralar kara delik. Oraya çekiyor dinozoru. Ah oh diyor. Altına yapıyormuş gibi. Ah oh ölüyor. Sonra üzerine çarpı atıyorlar. Sonra şu, öldüm yazısı vardı. O gitmiş, o yüzden yazıyorum. Bakın öldüm yazdım. Sığmadı ama. Nasıl sığdıracağım? Öldüm. Heh, şu duvara sığdırdım. Öldüm. Bence güzel oldu ya. Bence yani güzel. Ayaklar mayaklar var burada. Yani bence güzel. Beğenmeyen varsa artık ne bileyim. Siz gerçek resim, burada gerçek resmem var. Siz artık yani. Yaklaştırınca da böyle bir şey oluyor.
Efsane yaklaştıracağım. Ee, ana aslında burası böyle miymiş ya? Ana ne güzel yapmışım pikseller falan. Pikseller falan çok iyi gözüküyor. Piksel ne ya? Hani böyle ayıp bir şey olur da da böyle üstünü kapatırlar. O çizim gibi aynı. Aynı o. Neyse bundan artık çıkalım. Kameradan bakıyorum. Kaydetme, kaydet. Kaydediyorum. Eserim kaydedilecek kardeşim. Internet Explorer var işte. Evet, evet, evet. Facebook varmış. Yeni klasör varmış. War Thunder varmış. War Thunder. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ü, B, neyse. Ana! Bayağı olmuş ya dakika. Şurada Apple'nin şeyi var. Apple'ın. Artık Apple'la ne yapmışız bilmiyorum. Vakıf Hasan var. Ee, neyse. Bir bir bin bir oyun çocuk var. Bence ya. Bakın şimdi. Bir de bir resim daha yapalım ve bir bitirelim. Paint. Üçe gidiyorum ben bu arada. Üçüncü sınıf. Merak edenler vardır. Üçe gidiyorum. bin iki yüz yetmiş sekiz yazayım. iki yüz yetmiş sekiz. bin iki yüz yetmiş sekiz. Çok iyi yapıyorum değil mi? Ben şu biri şöyle. Nasıl bir birdir ya bu? Sil ya. Kardeşim nerede piksellemesi? Yaklaştıralım. İlla şimdi ben oraya gideceğim. <sighs> Oo! Oo! Aynen silelim burayı. Sil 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 sil. Sil. Sil kardeşim ya, ben böyle bir istemiyorum. Adam gibi bir. Adam gibi. Adam adam. Adam adam. altı yüzden geriye beş yüze. Birin çubuğu çok kötü oldu. Çubuk güzel olacak.
Şuralarda bir yerlerde olması lazım. elli ne? Hayır. Heh, yüz. Bak. Çat. Bir, bu, bu bir de güzel olmadı ama artık uğraşmam. İşte böyle şeyler var. Kaydet. Ee, adsız dosyanın adı. Hayır. Ressamlık. Bak şu adsız da çok iyidir. Ona laf edeni çat çut. Vallahi çok iyi yapıyorum resmi ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ya da kapatmıyorum videoyu ya. Kapatmıyorum ya. Burada geri dönüşümüm var işte. Şurada koruma bilmem nesi var. Kulaklık çok rahatsız etti. Çık artık. Ee, işte şey var. Ee, M C Afet var. A F var. Counter Strike'ı bir oynayalım ya.
O ne?
Bir Counter... Arkadaşlar. Ee, bir Counter Strike oynayalım değil mi ya? Sonuçta bilgisayarı tanıtıyoruz. Açarsam. Bir kere bir adam bile vuralım. Yok ya. Vuramazsak artık geçmiş olsun. Çıkıyoruz. Skype'ı kapatamadım, zor açabilir. İsa Bey. Zamlar yeter, istemem bir kere daha ver. Şu andaki halim. Işık geliyor. Video yapmadım bir şey değil mi? Merhaba. Ay, çok ışık geliyor. İyiymiş ışığı ya. Counter Strike giriyorum. Bir altı sürümü dediğim gibi. Steam.
Expert oynayacağım bir de. Ya da gerçek oyuncularla. Böyle olur mu ya? Gerçek oyuncularla olacak. Finish server. Yapıştır. Çok iyi oynamıyorum. Benim hayatım telefonla geçti ama oynamaya çalışacağım. Zaten bir oyuncular expert gücünde. Neredeyse. Bup bup bup. Çöktüm. Çöktüm gittim bir oldu. Aa, elime ışık geliyor. Ee, şimdi bak arkadaşlar, şu autoya bakın, bir altı sürmedeyseniz auto asim'e kesinlikle basmayın. Hep terörist seçiyor. K T T Force ne? Ne oldu? He, benim zamanım daha başlamadı. Server'a direkt katıldığımız için. Oho. Ne oluyordu orada az önce? Kavga yok. Kendim değişiyor bu. Ben mouse tuşuna falan basıyorum. Aa, gidiyor. Şuradan birisi gelecek mi? Ben niye başlamıyorum ya? Oyunu bozduk. Oyunu. <laughs> Bir daha girdim. Şurada ne var ha? Allah aşkına az önce ne yaşadım ben? Bak bu ne ya? Beni bekletiyorsunuz. Bekletmenizi istemiyorum ya. Bir kere de terörist olalım be. Hiç olmadım bak. He? Niye böyle başlatılıyor? Arkadaşlar. Bak şimdi başlayacak kırk bir saniye. kırk bir saniye sonra. Çok ışık geliyor. Dolgulu ışığı kapatsam mı? Çok iyi. Arkadaşlar ben bir onu oraya alayım. Işık çok geliyor çünkü yakından. Aynen böyle iyi zaten. Zaten güzel koymuşum direkt. İşte artık kameralara alıştık önceki videolarda. C dört patlıyor zaten. Terörist win.
V A S D'mi kapatıyorsun kamera. Kaç dakika oldu arkadaşlar? Bir adamı vuracağım, öyle gideceğim. No! Gasra gasra. Allah rahmet eylesin. Çok severdim. Öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.